Hepinize tekrar merhaba. Bugün bu videoda size oopsie ekmeği, adı çok hoşuma gidiyor o yüzden gülüyorum bahsederken. Oopsie ekmeği yapmanın tarifini vereceğiz. Bu oopsie ekmeğinin güzelliği şurada. Hem sadece 3 tane ve her evin mutfağında bulunan malzemelerle hazırlanıyor. Hem de karbonhidratsız. Yani karbonhidratsız ekmek daha güzel ne olabilir ki? Şimdi hemen yapılışına geçiyorum.
Malzemelerimiz 1, 2, 3 yumurta, krem peynir ve kabartma tozu. İlk olarak 3 yumurtanın beyazı ile sarısını ayırarak başlayacağım. Beyazlar daha büyük bir kapta olmalı mutlaka. Sonra ayırdığım sarılara krem peynir ekleyeceğim. Peynirin tam yağlı olması çok önemli. 3 kaşık alıyorum peynirimden. Ekledikten sonra iyice karıştırıyorum. O kadar ki kremsi bir hale gelmesi gerekiyor. Pütürcük kalmaması gerekiyor içinde. Sonra sıra yumurtanın beyazlarına geliyor. Bu beyazlara kabartma tozumu karıştırıyorum. Bir paket kabartma tozu. Ve ardından mutlaka bir mikser yardımıyla bu beyazlarla kabartma tozunu 3-4 dakika kadar köpük haline gelene kadar karıştırıyorum. Ekmeğin istediğimiz gibi olması için bu kıvamı elde etmemiz çok önemli. Ve son olarak sarı karışımı beyaz karışımın içine yediriyorum ama karıştırmadan aşağıdan yukarı doğru hareketlerle yediriyorum. Tepsiye pişirme kağıdını yayıp fırını önceden 150 dereceye ayarlıyorum. Sıcak olması ekmeğin pişmesi açısından çok önemli.
Ve bir kaşık
Kaşık yardımıyla yuvarlak bir şekil vererek tepsiye pişirme kağıdının üzerine diziyorum. Ve fırına veriyorum. Fırında 25-28 dakika kadar 150 derecede pişecek. Ve piştiği zaman işte böyle görünecek. Pişen ekmekleri soğumaları için tabağa alıyorum ve soğudukları zaman bir plastik poşetle buzdolabına kaldırıyorum. Bir gün bekledikleri zaman inanın alıştığımız, sevdiğimiz ekmek kıvamına geliyorlar çünkü.
İşte oopsie ekmeği bu kadar basit ve lezzetli. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun diyoruz. Ve bu şekilde 3 malzemeli yemek tarifleri, içecek tarifleri isterseniz lütfen bize yorum olarak bırakın. Çünkü biz bunu çekmekten, yapmaktan keyif alıyoruz. Hem de böyle işe yarar, sağlıklı bir şeyler denemiş oluruz hep birlikte. Bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Videoyu <laughs> beğendiyseniz beğene basmayı lütfen unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz de lütfen abone olun.